Akgün Gökalp Taşkın.
Olabilir, sen kimsin? Efendime söyleyeyim silahlı çatışmasıydı, takibiydi, cartıydı, curtuydu, ne bileyim tecrübelerimiz var yani ne bileyim. Lan devlet memuruna vurulur mu? Bornoz. Bornoz adam değil mi Latif? Patlatmış kafayı oradan da.
Patladı, kafam patladı ya.
Bak ben panik yaptım. Bende panik atak var ha.
Darbeye karşı dayanıklıdır.
Öyle bir şey zaten yapmazsın herhalde.
Mümkün değil. Ben devletimiz o kadar masrafa girmiş diye düşünüyorum yani. Balkona çıkabiliyor muyum ben? Ben şimdi sitede çıkıp dolaşabiliyor muyum yani? Selametle savcı. Pis, Yağmur, Yağmur. Buradayım. Ocağına düştüm. Yardım lazım, yardımın. Baban başıma silahlı adam dikti. Burada beni bekliyor bayağı. Dışarı falan da çıkar. Haşa ya Rabbi ya. Bu yani ben mümkün değil böyle bir şey olmaz. Diken diken yani. Soner! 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 Soner!
E yok burada bebeğim.
Yerini değiştirmişlerdir dangalak.
Betim benzin attı bakıyorum.
Olur mu lan? Seni gördüm moralim yerine geldi.
Baban hukukçu mu? Öyle mi demiştin?
Doğru evet yani. Yargı dağıtır. Şöyle deniz manzaralı bir karakola çek bari. Çattık.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Alayım mı sana da? Kahve güzel, güzel kahvesi var.
Oğlum ne yapıyorsun lan burada?
Babanız bir şey alır mı?
Aşk olsun ama kırılıyorum ya. Azıcık benzerlik olsa yani şu kadar. Bir bana bak. Şu kadarcık benzerliğimiz yok. Çok.
Yürü lan.
Oo kardeş ben alayım onu ya. Eyvallah.
Şu tipe bak.
Lan hediye ağacı yapmışlardı.
Hayırdır ne yapıyorsun?
Ya para vermeyeceğim mi? Şu sandviçi var ya. Hadi al.
Oğlum bir git lan.
Acıkmadın mı savcım sen? Benim mide fena kazanıyor ya. Bir şeyler yiyelim ya. Ama tırın rengi ne güzelmiş savcım. Senin arabanın bakıma gitmesi lazım. Lastikleri de bir ara değiştirmemiz lazım. Lastikler de bitik. Lastikler bitik değil, lastikler bayağı kabak. Lastikler, frenler bitik. Savcım lastikler bitik. Savcım bu arabanın bakımları geldi o yüzden.
Allah ya, ne
yavaş gidiyor. Ben tehlikeliyim, tehlikeliyim. Ben tehlikeliyim. Ya olmadı işte, çoluğa çocuğa güldüreceksin sana bizi savcım. Bak gülüyorlar işte ya. Bir mukabele.
Arkadaşının oğlu beni kaçırıyor.
Babanı mı aradın?
Geri zekalı.
Altay.
Efendim?
Beni görmedin.
Kimi?
Sen var ya zehirsin. Bir dur savcı bir dur ya, ne yapıyorsun ya?
Ver şu telefonu.
Ya savcı.
Ya başlayacağım savcına, ver şu telefonu.
Sol ön yap. Sol ön. Sol, solum benden taraf. Sol ön yapacaksın. Bu ne ya? Hem vuruluyoruz hem itilip kakılıyoruz, bu ne? Allah Allah ya. Allah Allah ya. Yeter öldürüyordun ya. Helal be sana, gel buraya yapacağım.
Anne!
Tövbe estağfurullah. Duruyorum öyle, duruyorum. Duruyorum.
Akgün Gökalp Taşkın.